Merhaba sevgili dostlar, biliyorsunuz yıllarca kulaklıkta çalışmış ve hala daha işin büyük bir kısmını kulaklıkla halleden biri olarak kulaklıklara olan ilgimi herkes biliyordur. Ve kulaklıkların bizim özellikle Türkiye'de normal stüdyo kuramayan insanların en büyük dostu, arkadaşı diyelim. Müzik sektörü, müzik sektöründe olanlar ve mix ve mastering'de, prodüksiyonla uğraşanlar için konuşuyorum. Ve kulak içi kulaklık teknolojileri o kadar çok gelişti ki bu teknolojiyi takip etmesi gerçekten zor ve sürekli yeni bir şeyler çıkıyor. O nedenle de ben bu kanalda sizleri bu konuda aydınlatmak istiyorum. Şimdi sizlerle bugün Kiwi Ears'ı inceleyeceğiz ve yeni dönemde moda olan, artık biliyorsunuz eskiden Diffuse Field vardı. Kulaklıklar ona göre tune ediliyordu. Daha sonra iş biraz daha Harman'a kaydı. Harman Target eğrisine doğru kaydı. Şimdi son dönemde de Meta Tune dediğimiz Harman Target'a yakın ama Diffuse Field'ın on D B tilt edilmiş bir versiyonu var. Bugün inceleyeceğimiz Kiwi Ears kulaklıklardan üç tane kulaklık inceleyeceğiz. Kulak içi kulaklıklardan e, K E dört modeli buna göre tune edilmiş. Size bir tane manyak bir teknoloji daha göstereceğim Kiwi Ears'a ait. Ve aynı zamanda yine single driver'larda, yani tek üzerinde tek driver olan kulak içi kulaklıklarda yine aynı şekilde farklı bir teknoloji, farklı bir yaklaşımla bas cevabını değişik boyutlara çıkarmış bir kulaklık inceleyeceğiz. Kulak içi kulaklık inceleyeceğiz. Bunun modellerden biri Singolo, biri K E dört, öbürü de Quintet dediğimiz bir model. Şimdi Kiwi Ears piyasaya çıkalı çok fazla olmadı. Piyasaya bomba gibi düştüler ve ciddi anlamda ciddi rakipleri olmasına rağmen piyasada sıyrılan bir firma. Hem uygun fiyatlı hem de premium model kulaklık üretiyorlar ve kendi teknolojileri var. Ve bu teknolojilerden size bahsedeceğim. Ee, inceleyeceğimiz kulaklıklardan bahsedeyim. Öncelikle şurada gördüğünüz kutusunu göstereyim size. Singolo'yu inceleyeceğiz. Şimdiden söyleyeyim, bu kulaklığı almayın. Niye almamanız gerektiğinden birazdan bahsedeceğim. Ondan sonra K E dört modelini inceleyeceğiz. Meta Tuning çok ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Meta Tuning dediğimiz bir sistem. Bunu inceleyeceğiz ve diğeri de manyak bir teknoloji barındıran, yani kemik iletim teknolojisi, Bone Conductor dediğimiz bir teknoloji barındıran Quintet modelini inceleyeceğiz. Aynı zamanda iki bin yirmi dörtte ödül almış bir kulak içi kulaklık. Bunları sırayla inceleyeceğiz ve bunların frekans cevabına bakacağız ve bunların teknolojilerini inceleyeceğiz. İsterseniz böyle en küçük kardeşten başlayalım. Şimdi elimde benim Singolo dediğimiz bir model var. Şöyle görebiliyorsunuz muhtemelen. Şöyle yapayım. Singolo'nun şöyle enteresan bir teknolojisi var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz değil mi? Burada bir kanal var. Ve bu kanal sesi havayı oradan dolandırarak bas cevabını arttırıyor. Yani bir nevi subwoofer görevini görüyor. Bunun içinde sadece single driver var. Yani içini görebiliyorsunuz. İçinde ne olduğunu görebiliyorsunuz. Driver'ın kendisini de görebiliyorsunuz. Aslında son derece konforlu, keyifli ve e, sound olarak da oldukça başarılı bir kulaklık, kulak içi kulaklık. Ama bence kullanmanızı veya satın almanızı tavsiye etmiyorum. Niye? Çünkü şu gördüğünüz, yani bunu sonradan değiştirdiler mi bilmiyorum. Ciddi anlamda sıkıntılı şu gördüğünüz kısım.
O kadar kısa ki benim kulak içi kulağımı tam kapatmıyor. Yani kulaklarımı tam, tam kapatmıyor. Yani kulağın içine tam oturmuyor. Dışarıda kalıyor ve bu da ciddi bir leakage yapıyor. Yani biliyorsunuz bu kulak içi kulaklıklar tam kapatmadığı, tam oturmadığı zaman bas cevaplarında ciddi bir bozulma oluyor. Mid frekanslar öne geliyor ve rezonans oluşturmaya başlıyor. Ben bununla alakalı Kiwi Ears'a yazdım. Dedim ki bunu değiştirin ve sanırım yeni modellerde bunu değiştirmişler. Ama ben de o kulakçıklar olmadığı için bunu deneme şansım yok. Sanırım bahsettikleri şey e, K dört ile gelen yeni kulak içi kulak kulak e, tıkaçları. Buna takıldığında herhalde sound değişir ama denemedim. Çünkü K dört gibi bir canavar varken veya e, Quintet gibi bir canavar varken buna açıkçası pek ihtiyacım kalmadı. Bunu yetmiş dokuz dolara satın alabiliyorsunuz. E, ilginizi çekebilir mi bilmiyorum. Yani çok konforlu, çok keyifli, saatlerce kulağınızda kulak kullanabileceğiniz ve ciddi bir stereo imajı kalitesi olan single driver'dan ciddi bir bas cevabı aldıkları bir kulak içi kulaklık. Frekans cevabını da ekrana yansıtayım, buradan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi harman eğrisini takip eden ancak low end'i biraz daha harmandan bile daha yüksek bir seviyede olan, yani ciddi bir bass head kula-, kulak içi kulaklık diyebiliriz bunun için. Ve tiz bölgesi biraz daha düşük. Benim kendi üzerinde çalıştığım henüz bitmemiş demo hali olan Engineer Curve dediğim, yani kulak, kulak içi kulaklıklarla mix mastering yapanlar için ileride düşündüğüm, oluşturmaya çalıştığım bir teknolojide bir frekans cevabında da ciddi bir bass boost görüyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi low bölgede ciddi bir bass büyümesi var ve bu bass büyümesi e, basın biraz daha böyle bloated olduğunu, yani daha fazla şişirilmiş olduğunu gösteriyor. İyi bir müzik kulaklığı dinle, yani oturursa eğer kulağınıza, bilmiyorum, benim herhalde deliklerim biraz daha büyük sizinkine göre veya normal insanlara göre veya işte ne bileyim bunların tasarlarken oluşturdukları e, insanlara göre biraz daha büyük. Ancak tabii bu şikayetlerden sadece ben değil, ciddi bir e, kullanıcı da şikayetçi. O yüzden hani denk getirirse, kulağınıza oturursa canavar gibi sound var ama oturmazsa maalesef kötü. Tiz bölgede detay biraz daha düşük. E, ancak mesela çok iyi bir oyun kulaklığı olabilir bu. Footstep'lerini, yani ayak seslerini duyabilirsiniz ama eğer oturursa mix master da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi e, low bölgedeki boost ve mid bölgedeki şişkinlik, low mid bölgedeki şişkinlik ekranda gördüğünüz üzere biraz daha dark bir kulaklık haline getiriyor bunu. Yani bununla mix yaptığınızda muhtemelen bas cevaplarınız düşük ve daha parlak bir sound ortaya çıkarırsınız diye düşünüyorum. Şimdi biz K dörde bakalım. K dört niye enteresan? Çünkü MetaTune dediğimiz yeni bir tuning sistemi uyguluyor. Ee, bunu da ekrana yansıtacağım. Birazdan göstereceğim. Kulaklığın, kulak içi kulaklığın kendisinden bahsedeyim. Arkadaşlar bu tıkaçlar o kadar rahat ki o belli bir saatten sonra kulağınızdaki acımalar vesaireler, bunların hiçbirini yaşamıyorsunuz. Yani saatlerce saatlerce kulağınıza taksanız da inanılmaz bir konforu var. Ve e, gördüğünüz gibi shell'i, yani kutusu, kulak driverlarını koydukları kutusu bunun içine çok büyük olmadığı için rahatlıkla sığmış ve şurada gördüğünüz Deliği görüyorsunuz. Bu delik de bas çıkışını sağlıyor. Hava portu gibi düşünün. Yani e, biriken hava oradan dışarı çıkıyor. Kendi sitelerinden bakalım, hem de fiyatına bakalım. yüz doksan dokuz dolar fiyata sahip ve aynı zamanda gördüğünüz gibi iki D D iki B A diyor. Yani iki tane dinamik driver var. Özel e, isobarik subwoofer sistemi kullanıyorlar. Low end'i bununla elde ediyorlar ve iki tane de balanced armatör, de, armatör dediğimiz, şurada görebilirsiniz nasıl yazıldığını merak ediyorsanız. Balance armatör dediğimiz, daha doğrusu mid frekansları ve mid frekansları çok net duyuran bir driver var. Balans armatörlerin teknolojisi bu ve tiz cevapları da genelde balans armatörlerde bir tık kapalı olur. Bunun için de ekstra tuning yapmak gerekiyor. Bu tuningi sağlamışlar. Frekans cevabına da bakabiliriz. Ee, üç yollu elle yapılmış pasif crossover var. Gerçekten e, stereo genişliği gayet iyi. Çünkü ben bununla oyun oynadığımda, mesela P U B G oynadığımda ayak seslerini yukarıda mı aşağıda mı, yani çok iyi stereo imajına sahip ve çok iyi pinpoint yapabiliyorsunuz. Yani düşman nerede işte, ya bu tabii müziğe de yansıyor. İşte sesleri panladığınızda çok net bir şekilde panın doğru panlanıp panlanmadığını net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Bu kablosu da son derece hafif ve yumuşak, çok yumuşak bir kablodan yapılmış. Kablosuna baktığınızda da gerçekten kulağınızda bu şu bölgede, yani kulağınızın şu bölgesinde hiçbir ağırlığa sebep olmadan bu, bu bölgeleri de acıtmıyor. Ne kulak içini acıtıyor ne de bu üst tarafları acıtıyor arkadaşlar. Bu kulaklık işlerine alışması biraz zaman alıyor. Ben ilk bu kulak işlerine döndüğümde ciddi manada konfor, konfor sorunu yaşamıştım. Yani yirmi dakikalık kullanımdan sonra kulağım acımaya başlıyordu. Zamanla artık bu delik kulak bunun içine gire çıka gire çıka alışıyor tabii ister istemez. Yani ilk başta zor gelebilir ama alışacaksınız. Sitesinde de kendi teknolojilerini anlatıyorlar. Yani e, kulak içi kulak paketlerinin kulakçıkları geliştirilmiş bir e, yapıya sahip ve çok çok konforlu arkadaşlar. Yani kaliteli bir shell'e sahip olduğu için çok net bir şekilde rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. Yani şu konforu için belki frekans cevabında size uygun olmayan şeyler olabilir. Belki kulağınıza farklı gelebilir ama sırf konforu için saatlerce çalışılabilecek bir kulak içi olduğu için bunu rahatlıkla önerebilirim. Frekans cevabına baktığımızda da bu gördüğünüz arkadaşlar artık yeni bir tuning. Bu yeni tuningde bas cevapları biraz daha linear, yani burada yine mid cevabını, yani bunun tilt olduğunu düşünün. Mid cevapları yani low end'den bir kilohertz'e kadar bir eğimle geliyor. Ondan sonra da Harman'daki gibi çıkmadan, yani çok hafif, belki Harman bazılarına parlak gelebilir. Aslında doğru çalıyor ama bazılarına parlak gelebilir. Onu bayağı ciddi bir şekilde yumuşatmışlar. Benim kendi oluşturduğum e, Engineer Curve'e baktığımızda, yani hala demo söylediğim gibi, yani şu an bu, bu referans alınacak bir şey değil ama e, translate olarak benim sevdiğim bas cevabının, yani doğru translate eden bu cevap, benim oluşturduğum cevap tamamen translate ile alakalı. Yani yaptığınız mixin buna göre tonlanmış bir kulaklıkta dışarıya nasıl yansıyacağıyla alakalı. Bas cevapları benim referans olarak gördüğüm seviyenin bayağı üstünde. Ama bu böyle gümbür gümbür balon gibi bir bas anlamına gelmesin. Low mid'lerle bir K'ya kadar çok iyi bir akış sağladığı için dolayısıyla orada böyle bir bloated, yani şişkinlik duymuyorsunuz. Çok temiz, tane tane her notayı duyabileceğiniz çok kaliteli bir sound'a sahip. Tiz bölgede biraz size karanlık gelebilir ama mesela bu kulaklıkla mix yaptığınızı düşünün. Bu kulaklıkla mastering yaptığınızı düşünün. Bas cevaplarını normalin bir tık üzerinde tutup tizleri de duyduğunuza göre yaparsanız muhtemelen çok tatlı bir translate yapmış olursunuz ki ben bununla kendi hiçbir e, equalizer yapmadan Mix Master'la denemelerimde o istediğim mid bölgedeki, tiz bölgedeki parlaklığı rahatlıkla aldım ve bas cevaplarında tabii ki biraz zayıflama vardı ama normal duyduğumun üzerinde bir bas cevabı e, mixingi yaptığım zaman çok güzel translate etti. K E dört de böyle bir kulaklık arkadaşlar. Bunun fiyatı da yüz doksan dokuz dolar fi-, e, piyasada ve dediğim gibi bütün olayı meta tuning'e göre tuning, tuning yapılmış olması. Yani bir nevi yeni teknolojilerin, yeni cevapların denendiği bir kulaklık olmuş. Şimdi biz gelelim Quintet'a. Quintet de arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi çok yani premium bir görüntüye sahip. Şöyle tutayım. Quintet yazısını görüyorsunuz ve çok kaliteli alüminyum bir shell'e sahip ve gördüğünüz gibi çok kaba ve büyük olmadığı için de kulağınızı ciddi anlamda konforlu bir şekilde, e, rahatlatıyor. Eskiden bunun şu uçları değişebiliyordu ilk çıktığında. Benim takip almaya başladığımdan beri şu uçları değiştirebiliyordunuz. Değişik değişik şeyler takabiliyordunuz ama artık yenisinde gelmiyor. Bu da fiyatının düşmesine sebep oldu. E, kablosu çok kaliteli. Tangle olmuyor, yani saldığınız zaman hemen açılabiliyor. Dolanmıyor. Çok, e, kaliteli bir kabloya sahip ve aynı, e, K dörtte olduğu gibi şuraları yumuşatılmış arkadaşlar. Yumuşatıldığı için de şu bölgeleri acıtmadan işinizi çözüyorsunuz. Şimdi bunun mevzusu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ekranda göstereyim size. Şimdi Quintet'a baktığımızda bir tane Dynamic Driver du-, görüyorsunuz. Bir tane, iki tane Balanced Armatör görüyorsunuz. Yani mid frekansları halleden ve Dynamic Driver'da low frekansları halleden bir tane Dynamic Driver kullanmışlar. Ancak bunun üzerine bir tane planar magnet tiz driver'ıyla bir adet de P Z T dediğimiz bone conductor, yani sesi kemiği titreştirerek veya kemik üzerinden ileten, üst frekansları ileten bir enteresan bir teknoloji kullanıyorlar. Yani sesi sadece biliyorsunuz illa duymak zorunda değiliz ve kemikle de kemik olarak da iletebiliyoruz. Yani kulaklıkları taktığınızda kulaklıklarınızdan işte ben o göğsümde o cevabı almıyorum kardeşim dediğiniz yerde aslında kemik bir kafatasınız o bas cevaplarının, frekansların titreşimlerini hissedip size doğru bir cevap verebiliyor. Dolayısıyla inanılmaz bir teknoloji. Ben özellikle bunu denemek istedim. Çünkü bone conductor dediğimiz, yani kemik iletimiyle kemikle iletilen bir sound'un neler yapabildiğini duymak istedim. Bu kulaklık ciddi anlamda zengin bir sound'a sahip. Frekans cevabını da göstereceğim size. Ama herhangi bir bas portu yok. Dolayısıyla bir D D kullanıldığı için, yani bir Dynamic Driver kullanıldığı için ona da gerek duyulmamış. Konforlu ancak bir K E dört kadar konforlu değil ama yine de konforlu bir kulaklık. Ya bunu da saatlerce takabiliyorsunuz ve bununla oyun oynarken detaylar, o üst frekanslardaki detaylar o bone conductor'la beraber öyle bir hale geliyor ki arkadaşlar.
Tizlerinizdeki en ufak ıslığı veya ötmeyi veya işte doğallığı duyabiliyorsunuz. Şimdi frekans cevabına baktığımızda Harman Target'ı ciddi şekilde yakalamış gözüküyor. Yine K dörde benzer bir şekilde low midlerde, yani üç yüz ve sekiz yüz arasında bir hafif bir şişkinlik var. Bu da mid frekansların distinct olarak, yani low frekanslarda ve tizlerden ayrılmasını sağlıyor. Tabii bunu beğenen olabilir, beğenmeyen olabilir. Bence tehlikeli bir bölge. Yani e, insan kulağına Bark skalaya baktığımızda maskeleyen frekanslar yüz altmış üç yüz yirmi hertz civarı frekansta orada bir bump görüyorsunuz. Bu da enteresan bir şekilde low low'ların midleri kapatmasına neden olabiliyor. Bunda low frekansını oluşturan dynamic driver tek driver olduğu için ve balans armatörlerle ve planar magnetle güçlendirilmiş ve domine bir e, driver sistemi kullanıldığı için öyle bir şey duymuyorsunuz. Bununla müzik yaparken veya müzik dinlerken çok keyifli bir şekilde çalışabiliyorsunuz veya oturup saatlerce dinleyebiliyorsunuz. Yine konforlu olduğu için saatlerce kulağınızda kalabiliyor. Oyun oynadığınızda yine stereosu çok doğru. Biri üst katta mı, alt katta mı, düşman sağda mı, solda mı, arkanızda mı, önünüzde mi, her şeyi rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Zaten dikkat ederseniz pro oyuncuların çoğu kulak içi kulaklıklara geçtiler. Çünkü çok daha deep bir bas duyduğunuz için, derin bir bas duyduğunuz için ayak seslerini çok daha net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Veya C S falan oynuyorsanız çok rahat bir şekilde duyabilirsiniz. Tiz bölgeye baktığımızda da tiz bölgede genel olarak altı K civarında ve on K civarında bir düşüklük görüyorsunuz. Bunlar kulağın rezone ettiği frekanslar olduğu için çok kafaya takmayın. Yani onu kulak çok iyi bir şekilde kompanse ediyor. Benim Engineer Target Curve'üne baktığımızda bas cevabı biraz uzak kalıyor. Yani daha fazla basa sahip ama öyle bir duyumu yok. Yani doğru bir bas, bas cevabı duyuyorsunuz. Mid cevabı benim istediğim gibi. Tiz bölgeye baktığımızda da yani benim Engineer Curve diye oluşturduğum sisteme çok yakın bir cevaba sahip. Her üç kulaklığı da kullanabilirsiniz. Bunların içerisinden önermeyeceğim. Yani bu Singolo'yu ben kullanmıyorum. Bu kutusunda duruyor bir şekilde ve kenarda duruyor. Belki şu diğer silikona geçtiğimde, şunda gelen silikona geçtiğimde denemem lazım ama dediğim gibi bir kere soğuduğunuz zaman ikinciye kolay kolay kullanmıyorsunuz. Ancak bunlar benim masa üstünde duran kulaklıklar, kulak içi kulaklıklar ve değişik değişik zamanlarda değişik şekilde takıp kullanıyorum. Sizlerle bu kulak içi kulaklık incelemelerine daha çok devam edeceğiz. Oracle M K üçü inceleyeceğiz. Muhteşem, muhteşem, tek kelimeyle muhteşem bir kulak içi kulaklık. Yine keza Township one'ı inceleyeceğiz ve Truthear Gate'i inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.